Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kısa bir ara vermiştim Ramazan dolayısıyla. Ramazan dolayısıyla vermiş olduğum aradan dolayı hem de bunu bir önceki vermiş olduğum eğitimlerle alakalı biraz daha mesafeyi uzun tutmuş oldum ki yay ve parmak egzersizleri ve kemenceyi çevirme egzersizlerini biraz daha ileri boyutta çalışasınız diye. Bazı arkadaşlarımız var sürekli hem kemençeye dair Samet kardeşimin kanalında sürekli işte Halil hocam ders atmıyor, ders atmıyor demişler ama ona açıklık getirmek için özellikle bunu belirtmek istiyorum ki zaten arkadaşlar bu hareketlerden bahsetmiştik. Bu şekilde olan hareketlerimizden bahsetmiştik. Ondan sonra bu şekilde çalışma sisteminden bahsetmiştik. Onun haricinde yayı nasıl tutacağımızın metodunu anlatmıştık ilk başlayan yeni arkadaşlarımız için. Onun haricinde kemençeyi orta yani sağır teli kullanmayı ve diğer tarafa çevirmeyi, bam telinde ve kemençeyi çevirme kontrolünü bahsetmiştik. Bunların tamamının bir belirli bir eğitim süreci olduğundan dolayı yaklaşık 2 haftalık bir ara vermemin de sebebi buydu daha da doğrusu. Bundan dolayı bu arayı vermek istedim. Hem de ben de Ramazan dolayısıyla dinlenmiş oldum. Bu yeni çekecek olduğumuz derste ise artık bu eğitimi yapan arkadaşlarımızın yavaş yavaş eserlere başlama konumuna geldiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Nasipse dilerseniz şöyle dersimize doğru bir geçelim. Bakalım hep beraber neler yapmışız. Şimdi arkadaşlar direkt horonla başlamak ayrı bir şeydir. Slow eserlerle başlamak ayrı bir şeydir. Metodu her zaman şöyle değerlendirelim. Slow parçayla eğer başlarsanız kemençe çalmayı biraz daha kolay, yay kavramını biraz daha kolay çözersiniz. Ama eğer horonla başlarsanız yay kavramını çok çabuk çözemeyebilirsiniz. Onun haricinde şimdi horonla beraber başladığımız bir eserde yay kavramını çok iyi kavramış olmamız gerekiyor ki slow parçalarda eseri bulmak daha kolay olduğu için sizlere eser paylaşıyorum zaten. Slow eser paylaşıyorum. Mesela şöyle yapabiliriz.
Bunu da vermek istiyorum ben size. Siz yine de çalışın. Karmaşık çalışırsanız eğer arkadaşlar, yani horon, slow, 7-8, tekno tarzı gibi eserlerin karma yaparsanız eğer, bu sizin genel olarak kemençe kültürünüzü biraz, biraz daha üst seviyeye çıkartacaktır ki hem horon hem 7-8'lik bir eser hem slow bir eser, bu daha verimli olacağını düşünüyorum. O yüzden bu atmış olduğum videoyu biraz karışık atacağım arkadaşlar. Ki çok da fazla böyle hani konuşup anlatmak istediğim birçok şey var ama anlatmaktan ziyade ben göstermek istiyorum ki hani bir an önce bu bekleyen arkadaşlarımız yakalasınlar, metotlara yakalasınlar, yayın kullanış şeklini yakalasınlar, parmakların vurulma şeklini yakalasınlar, kemençeyi çevirmeyi, yarım yay, çeyrek yay ve tam yay kavramını özellikle arkadaşlar onu tekrar tekrar göstermek istiyorum. Tam yay, tam yay, yarım yay, yarım yay, çeyrek yay, çeyrek yay. Akorun bu arada fa diyez arkadaşlar. Eğer akora çekmek isteyen arkadaşlarımız varsa fa diyez akora çekebilirler. Bir uzun hava. Şimdi arkadaşlar burada şu kavram şudur her zaman. Ne kadar uzun tutabilirsek burada yayı, o kadar uzun havamız, yani taksim geçtiğimiz zaman o kadar rahat çalacağız bunu.
Şöyle dikkat ederseniz arkadaşlar, yayın şu kısmından, yani şöyle dört parmak diyelim, dört parmaktan sonra olan yere kadar geliyorum dikkat ederseniz eğer. Ve bu şu uca kadar, uca yakın bölgeye kadar geliyorum. Burada yayın birçok alanını kullanmış oluyorum. Ama bir horon eseri çalarken yayda en fazla dedim şimdi arkadaşlar bir karışlık bir alan <clears throat> kullanıyorum diye. Şimdi arkadaşlar metot şu, hani demiştim ya bu el hareketi mantığını demiştim size. Burada yayın beşik sallar gibi, hani bu eskiden beşikler vardı böyle köylerde bilirsiniz sallanan beşikler. Onun tam tersini düşünün. Bu şekilde gelip durup ivme yapıp tekrar geri. Yine bu şekilde gelip durup ivme yapıp tekrar geri. Mesela ve bir de en önemli tarafı da şudur arkadaşlar. Parmakların konumları yay durduğu zaman değişmek zorunda. Bakın çok önemlidir burası. Burada yarım yayın içerisinde parmağı bir de koyup kaldırma var telin üzerine. Yani Bu da horon başlangıç tekno tarzı horonlarda başlangıç olarak bu eser normalde genelde bütün kemencecilerin hepsinde, sanatçıların hepsi böyle esere girerken bu eserle beraber, yani bu başlangıç metoduyla beraber başlarlar arkadaşlar. Bir tane daha göstermek istiyorum size. Bakın karmaşık demiştim. Yine de özellikle belirtiyorum. Karmaşık olmasından dolayı birçok eser olacak. Hani 3 olur, 4 olur, belki de daha fazlası olacak. Siz benim çalmış olduğum metotta ilerlerseniz eğer ama yay çalışması yapılacak. Hani bu bilek kırılma olayı demiştik ya arkadaşlar. Kolda ağırlık demiştik. Ondan sonra bu küçük lastiğimizi kullanacağız demiştik. Yayın daha iyi ivme yapması için ne yapacaktık? İvmemizi yapmak için parmağımız yorulup sinir sistemimiz zarar görmeden alışması için bu metotları yapacaktık. Onun haricinde kemençeyi çevirme, yayı kullanabilme, ivmeyi verme, yaya ivmeyi verme. Onun haricinde bir de eseri bulma. Yani gitmiş olduğum metottan eserleri bulmaya çalışmak arkadaşlar. Bunu horon tarzı eserlerde yayın atılış şekli farklıdır. Slow eserlerde yayın atılış şekli farklıdır ki zaten yayın olduğu kısmı özellikle ayrı bir kameradan çekiyorum ki yani daha iyi net belirleyesiniz, net belirleyesiniz diye. <coughs> Şimdi mesela bir horon eseri çalarken, 7-8'lik bir horon çalarken bu eserin aynı 7-8'lik olup yay vuruş metotlarının daha farklı olduğu, yani BPM diyoruz buna arkadaşlar. BPM'den şöyle ayarlıyoruz bunu. Şimdi eserin melodi durumuna göre ayarlıyoruz onu. Mesela Mesela bir bakarsanız <clears throat> şöyle görürsünüz. Bunun yay atış şekliyle bir önceki çalmış olduğum eserin yay atış şekli tamamıyla birbirinden farklı. Burada da ne oluyor? Bu metronomu aynı ama ritmi aynı, fakat biz bunun melodi durumunu farklı çaldığımız için zaten olay melodiyi bulmak için. Ne demiştim? Kulaktan çok iyi dinlediğiniz bir eseri çalın demekten kastım buydu zaten. Şimdi bir eseri eğer kulaktan çok iyi dinlerseniz o eseri kafanızda canlandırmış olacaksınız ve o eseri kemençenin üzerinde aramaya başlayacaksınız. Kızıl ağaç yaprağı düşer dibine kalır. Demek ki bu eser bu şekilde bulunabiliyormuş diye. Bakın arkadaşlar, burada küçük parmakla bir ivme. Ve bir önceki eser. Yavaş da çalıyorum arkadaşlar. Burada nasıl yakalıyorsunuz? Bakın, bu zil teliyle sağır telin aynı tonda ötmesini sağlamak için bunu Bu arada Hasan Pekin'in eseridir bu eser arkadaşlar. Bunu bulabilirsiniz. Bir önceki çalmış olduğum eserde İsmail Türüt'ün Kızıl Ağaç Yaprağı Düşer Dibine Kalır isimli eseriydi. İnternetten ararsanız bulabilirsiniz.
Arkadaşlar her zaman aklınızda olsun, yeni başlayan arkadaşlar, özellikle yeni başlayan arkadaşlara söylüyorum. Şimdi <clears throat> 2 haftalık bir periyotta niye boşluk verdim? Bu yay, yani bir sıfırdan başlayan bir arkadaşımızın bu yaya alışabilmesi için, aşina olabilmesi için, bu ağırlığı koluna takıp kullanması için, şu lastiği kullanması için özellikle arkadaşlar en kötü ihtimal 1,5 ile 2 hafta arası bu arkadaşımızın egzersiz yapması lazım. Bakın ben buraya istersem yüzlerce ders atayım. Bu hiçbir şey teşkil etmeyecektir. Eğer siz bu yaya çalışmıyorsanız, eğer siz bu metotları yapmıyorsanız emin olun ne yaparsanız yapın bu kemençeyi bir şekilde bu melodileri bulamazsınız. Neden bulamazsınız? Detaylı anlatmamın tek sebebi de budur zaten. Özellikle yayın ne şekilde vuruşunu ve parmakların hangi konumda telin üzerinde olduğunu ve hangi konumda teli bıraktığını, bunların tamamını tek tek işlemedim. Kabaca gösterdim size. Özellikle kabaca göstermemin sebebi de şuydu. Aklınızdaki yay vuruş metotları melodiye göre, yani ne demiştim? Kızıl ağaç yaprağı düşer dibine kalır. Hasan Pekin'den işte onu gördüğüm zaman oluyor bana bir şey adlı eseri gibi. Bu eserlerde aşina olasınız diye arkadaşlar. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü öteki türlü yaparsak, şimdi notalı olarak vermeyeceğimi söylemiştim zaten. Notalı yani sonuçta amacımız kara düzen kemençe öğrenmekti. Şimdi bu düzenle eğer ilerlersek, şimdi bir sonraki dersimizde ben yine size bir haftalık bir çalışma süresi tanıyacağım. Bu bir haftalık çalışma süresinde özellikle söylüyorum, özellikle belirtiyorum arkadaşlar. Eğer yaya çalışmıyor iseniz ve benim ders atmamı bekliyor iseniz maalesef öğrenemezsiniz. Çünkü bir hafta ve 1,5 hafta en kötü ihtimal yaya çalışmalısınız. Onun haricinde belirli parmak egzersizleri yapmalısınız. Ben size bu parmakların yerlerini de göstereceğim zaten. Hangi parmak nereye nasıl vurulacağını da göstereceğim sizlere. Yarım yay, çeyrek yay ve kesişme noktalarını yaylarda özellikle tekrar göstermek istiyorum. Çeyrek yay, yarım yay, tam yay. Şimdi arkadaşlar bunlar çok önemlidir. Çünkü neden? Bir enstrümanı çalmaya başladığınız zaman bir akış olması lazım, değil mi? Bir döngü ve bir akış olması lazım. Bu döngüyü nasıl yakalayabilirim? Kesişmeler olmadan.
Sizlere bu eseri de göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Onan Şahin'in Gugone Bağırırsın adlı eseri. Bu kadar yeterli sanırım. Evet sevgili öğrenciler, sevgili dostlar. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Nasip kısmet olursa eğer bir hafta sonra yine bir video paylaşacağım. Videonun altına bütün yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Mail adresimi bırakacağım videonun altına. Oradan bana ulaşabilirsiniz mail yoluyla. Eksiklerinizi yazabilirsiniz, hatalarınızı yazabilirsiniz. Benim düzeltebilecek olduğum pozisyonda olan yerleri yazabilirsiniz. Sizlerden ricam, şimdi 2 haftalık boşluk verdi, Halil Hocam niye ders atmıyor demeyin sakın. Bunu bilerek yaptığımız bir şeydi. Hem de Ramazan dolayısıyla atmadım zaten. Bu paylaşmış olduğum videoda elinizden geldiği kadar yay metoduna çalışıyorsunuz. Parmak kontrolüne çalışıyorsunuz. Kemençeyi çevirmeye çalışıyorsunuz. Ondan sonra şöyle görsel olarak da göstermek istiyorum. Tekrar hatırınızda kalması için. Arkadaşlar kemençeyi çevirip şu iki tel ortak kullanacaktık. Şu iki teli ortak kullanacaktık. Çeyrek yay, yarım yay, tam yay metotlarını öğrenecektik ve bir de bu yayı bilekten sallamayı öğrenecektik. 90 derece olarak bilekten sallamayı öğrenecektik ve bu kırmızı bandımızı, lastiğimizi kesinlikle ve kesinlikle yorulmamamız için kullanacaktık arkadaşlar. Bunların tamamını eğer yaptıysak ve çalma aşamasına gelmişsinizdir sanırım. Çünkü Ramazan boyunca zaten karantina günleriydi, şuydu buydu, herkes evde kalıyordu. Umarım ki çalışmışsınızdır. Günlük özellikle söylüyorum, 2 saatten fazla çalışmıyoruz. 2 saatten az çalışmıyoruz arkadaşlar. 2 saatten fazla çalışırsak artık beyin error veriyor, parmaklar hata vermeye başlıyor. 2 saatten eksik çalışırsak da ne oluyor? Algılama durumumuz eksik öder. Dersimize eksik çalışmış oluyoruz.
Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ekranın sağ tarafından lütfen abone olmayı unutmuyoruz.